Selamlar, merhabalar sevgili 9. sınıf kardeşim. Nasılsın? Hayat güzel gidiyordur umarım senin için. Liseyi beğenmişsindir. Normalde biz bu konuları önceden 11. sınıfta anlatırdık. Şimdi 9. sınıfa geldi ama birazcık seyreltilmiş hali geldi. O yüzden moralini bozmanı da istemiyorum, tamam mı? Çalışırsan, anlamadıysan videoyu bir daha izlersen, üzerine birazcık soru çözmeye çalışırsan eminim çok güzel anlayacaksın. Ben sana zaten mantıklarla anlatmaya çalışıyorum. Tamam. Şimdi gel bakalım neredeyiz? Şu an bu iyonlardan bahsedeceğimizi söylemiştim önceki dersin sonunda. Gel bir an önce dersimize başlayalım ve sana bir an önce bu iyon kavramından bahsedeyim. Sen de güzel güzel sorularını çöz. Şimdi atomdan iyona diyoruz. İyon neydi? Ben sana ilk önce şöyle bir köşede küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hani bizim bir dersimiz vardı. Kaçıncı ders olduğunu hatırlamadım ama. Biz bir elementi böyle X ile gösterirsek şuraya proton sayısını yazıyorduk. Şuraya nötron sayısını yazıyorduk. Şuraya kütle numarasını yazıyorduk. Buraya elektron sayısını yazıyorduk. Buraya da iyon yükünü yazıyorduk, değil mi? İki tane bir şey bilecektik. Burada hani U kuralıydı mesela. Geldik şuradan ters U kuralı hatta. İyon yüküyle biz elektron sayısını toplarsak ne yapıyordu? Artı elektron sayısı proton sayısına eşit olacaktı. Bir de protonla da nötronu toplarsak şuradan neye eşit oluyordu? Kütle numarasına eşit oluyordu. Yani proton sayısı artı nötron sayısı eşittir kütle numarası. Bu dersimi umarım güzel bir şekilde hatırlıyorsundur sevgili kardeşim. Bu dersi eğer izlemediysen izlesen daha güzel olur. Şimdi biz gel şimdi anlayacaksın. Anyonlarda elektron dizilimi. Anyon neydi? Nötr bir atomun elektron alıp eksi yüklü hale geçmiş haline biz anyon diyorduk, tamam mı? Şimdi elektron alırken klor 17 sen ortaokulda şöyle yapıyordun bak. Klor 17 şöyle yazıyordun. Birinci katmanda 2, ikinci katmanda 8 maksimum. En son katmanda da 7 elektron vardır diyordun. Bak bunlar her zaman soy gazlara benzemek için son katmanı 8 ya da 2 yapmak ister. 8 yapma kuralına biz oktet kuralı deriz, tamam mı? Bunu da bil. 2 nasıl yapmak isterdi hocam? 2 de mesela hidrojen mesela. Hidrojen 1. Mesela hidrojen şöyle yazardım 1. Bu helyuma benzemek için buraya bir elektron alıp ne yapardı? Hidrojen 2 elektron olurdu ve yükünü eksi 2 yapardı. Değil mi? Pardon, eksi 1 yapardı. Eksi 1. Ve 2 elektron olmuş olurdu ve helyuma benzerdi. 2 yapma, yani bu son katmanı 2 yapma kuralına da biz ne diyorduk? Oktet kuralı diyorduk. Hop geldim arkadaşım. Celal Hoca'nın şaşkınlıklarına alıştın mı sen de bilmiyorum ama gel bakalım. Son katmanı hani şöyle dedim ya size. Hidrojen mesela 1. Demin oraya oktet kuralı dedik. Bu adam şimdi kaç elektronu var? Bir elektronu var. Bu adam bir elektron alacak ki ne yapacak aslında mesela hidrojen 1 şöyle 1s1'dir. Bir elektron daha alsa, yani bunun 2 elektron olsa eksi 1 yüklense neye benzer? Helyum soy gazına benzer. Bunlar soy gaza benzeyecek dedik ya. İşte bak bu adam bir elektron alıp burayı 2 yapmak isteme arzusuna, yani şöyle olacak, hidrojen eksi olacak, 1 olacak, yükü de 2 olacak ya. İşte bu ilk yörüngeyi 2 yapma isteğine de biz dublet oktet kuralı demişiz ya.
Dublet kuralı diyoruz. Hemen bir düzeltme yaptım. Yani son katmanı 8 yapma isteği oktet kuralıdır. Son katmanı da 2 yapma isteği de dublet kuralıdır demiş olduk. Dublet D 2'den hatırla. Hadi kaldığın yerden devam et. Orada 2'nin karşısında oktet yazmaya devam edecek ama sen orayı kendi notlarından sil. Oraya dublet yaz. Videoya devam edebilirsin. Şimdi burada da mantık aynı. Zaten bak dikkat et. Birinci katmanda 2 elektron var. İkinci katmanda 8 elektron var. En son katmanda 7 elektron var. Dolayısıyla bu bir elektron isteyecektir. Aslında şimdi bunu daha iyi görüyorsun bak burada. Buradaki P5'i bir elektron alıp 6 yapması daha kolaydır. Yani dolayısıyla bak bunun nötr halinde 17 elektron varsa ne yapacaktır? Burayı P6 yapıp hatta argon 18 soy gazına benzeyecektir. Dolayısıyla yükü de eksi 1 olacaktır ve bunun 18 elektronu olacaktır. Biz ne demiştik? İyon yüküyle elektron sayısını topladığımızda proton sayısı. Yani 18 artı eksi 1. Yani burada artı eksi eksi yapacağından dolayı 18 eksi 1 ne yapacak? 17'ye eşit olmuş olacak. Yani eksi yük bir fazla olmuş olacak. Bak selenyum 34'te nasıl yaparız hocam? 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 3D10, 4P4 diye yazdık. Dolayısıyla bak 4P4 ya. Bu adam ne yapar? Son katmanı 2 elektron alıp soy gaza benzemek ister. 4P6 ile biten soy gaz nedir? Kripton 36'dır. Yani 36 elektron yapmış olur bu şekilde. 36 elektron yaparsa da eksi yük 2 fazla olacağından dolayı eksi 2 olur yük. Yani 36 eksi 2 34 yapmış oldu. Yani mantık burada aynı. Bak şu son katmanlarını mesela 4. enerji seviyesi mesela bak 4. enerji seviyesinde burada kaç elektron var? 2 artı 4'ten bunun değerlik elektron sayısı 6. Bunu 8 yapmak için 2 elektron ister. İşte o son katmanlarındaki elektron sayısı 4, 5, 6 ya da 7 olduğunda bu adamlar elektron almak ister. Mesela 4 oldu mu bu adam 4 elektron alıp yükünü eksi 4 yapar. 5 oldu mu bu adam 3 elektron alıp ne yapar? Yükünü eksi 3 yapar. Mesela 6 oldu mu 2 elektron alacak 8 yapıp okteti tamamlamak için eksi 2 yapar. Ya da 7 olduğunda bir elektron alır. Değil mi? Bir tane elektron aldığında bir tane şöyle elektron yazacağız buralara. Tamam, yükü de ne olur? Eksi 1 olmuş olur. Mantık tamamen bu. Katyonlarda. Katyon ne demekti? Nötr bir atomun elektron verip artı yüklü hale geçmiş haline diyorduk biz. Bak ilk 20 element için elektronlarını son orbitallerinden verirler. Burada bir sıkıntı yok. Bak şöyle sodyum 11 tamam mı? Yazdım. 2, 8, 1 diye yazdım. Bu son katmanları bunların. 1, 2 ya da 3 oldu mu bunlar elektron verme eğilimindedir. Hidrojen hariç, bor hariç. Tamam, bu ikisi hariç. Genellikle diyoruz. 1 oldu mu verme eğiliminde. Verme eğiliminde olanları zaten metal diyorduk. Dolayısıyla bak hidrojeni şöyle düşün. Bak ilk katmanda 2 elektron var. İkinci katmanda 8 elektron var. Son katmandaki bu bir elektronunu verirse ne yapar? 2p6 yapar ve neon soygazına benzer bu adam. Neon 10 olur, görüyor musun? Dolayısıyla buradaki bir elektronu verdiğinde 3s 0 elektronu kalır. Elektron dizilimi neona benzer ve bir elektron verdiğinden 10 elektronu kaldığından artı yük bir fazla olur ve ben buna katyon oldu derim. Bak ilk 20 elementte en sonda yazandan ver.
Mesela kalsiyum 20. Mesela kalsiyum 20'yi biz nasıl yazarız bak. İlk katmanda 2 elektron var. İkinci katmanlarında 8. Üçüncü katmanlarında 8. Son katmanda 2. Yani sen ilk 20 elementte şöyle yazıyordun zaten. Kalsiyum 2, 8, 8, 2. Bu son katmandaki 2 elektronu verirse son katmanı 8 yapıp oktetini tamamlar. Yani bir soy gaza benzer. O zaman ne yapacaktır? Bu dördüncü katmandaki bu 2 elektronu verip ne yapacaktır? 4s 0 yapacaktır. Bir tane daha yazmak isterim. Bak bir tane daha yazmak isterim. Şuraya yazayım mı? Alüminyum 13. Mesela alüminyum 13 ne yapmak ister mesela? Yazdım. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P1 ya. Öğretmenim bu P'ye 5 tane alsın. Ya 5 tane alsın da bunun değerlik elektronuna bak. Son katmanlarında kaç elektron var? 2 artı 1'den bunun değerlik elektron sayısı 3. 3 tane vermesi daha kolay yani. Değerlik elektronu 1, 2, 3 olursa elektron verme eğiliminde olur dedik, hatırlıyor musun? Dolayısıyla bu adam bu 3 elektronu verirse zaten kısa yoldan 5 elektron almak yerine neon 10'a benzer. Yani dolayısıyla bu alüminyumun ne olur? Şöyle bir şey olur. Alüminyumun 13 protonu vardı. 10 elektronu kaldı ve yükü de artı 3 oldu. Elektron dizilimi de neye benzedi? Neona benzedi. Yani 1S2, 2S2, 2P, 6 yapmış oldu. Tamam mı? İlk 20 elementte böyle düşün. Ama atom numarası 20'den büyük elementlerde yine elektron verirken çekirdeğe en uzak orbitalden verecek. Çekirdekten en uzak orbitali vermek daha kolaydır. Yani en değeri en büyük olan orbitalden elektron verilecek. Ne diyorsun hocam, ne diyorsun? Bak şimdi. Vanadyum 23 yazdım. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 3D3. Şimdi bu adam vanadyum 2 artı olduğunda sen şunu diyeceksin. Bak burayı da kaçırmışız. Vanadyum 23. 2 artı olursa kaç elektronu kalır? Bunun 21 elektronu kalır değil mi? Sen tutup bu 21 elektronu yazarsan direkt şöyle yaparsın bak. Vanadyum 21, o zaman yanlış buluyorsun. Direkt 1 vanadyum 23'tü. Yükü 2 artı oldu. 21 elektronu kaldı. Sen bunu şöyle yazıyorsun. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6 18 yaptı. 4S2 20, 3D1 diye yazarsın ama bu yanlıştır. Neden biliyor musun? Elektron verirken en uzaktan verir. Bak şimdi buradaki 4S'e bak. 4S mi daha uzak? 3D mi daha uzak? 4S daha uzak, görüyor musun? Bu sıralama enerji sıralamasıydı değil mi? Burada 4S'in enerjisi daha düşük olduğundan öne yazıyordum. Çekirdeğe daha yakın olduğundan değil. Bundan dolayı bu adam 2 elektron verecekse aha buradaki 2 elektronu verir, tamam mı? Bu 3D'den bir 2 elektron verdirip D1 deme. D1 ile bitmez bu. Her zaman en değeri yani 20'yi geçtiğinde, yani 4S'ler devreye girdiğinde her zaman buradaki 4S'ten elektron verir. Bu 2 elektronu verirse 4S 0 olur. Bunun elektron diziliminde neyle biter? 3P6 3D3 ile biter. Yani 4S'te yazmaz sorularda, dikkat et. Bunları kaçırma. Tamam. Mesela demir 26. Öğretmenim 26 26. Demir 2 elektron vermiş. Bunun 24 elektronu kalmış. İşte buradaki 2 elektron gider. Bu 3D 4 ile biter dersen Kaldın. Başka bir şey diyecektim de demeyeceğim orada, tamam mı? Kalırsın. Kalırsın. Hayır. Elektron nereden verecek? En uzaktan. Yani buradaki 4S'ten verecek, tamam mı? Buradaki iki elektronu verdiğinde bu adam 4S 0 kalır. O zaman elektron dizilimi bu neyle biter? 3P6, 3D6 ile biter. Bunlara dikkat. 20'yi geçtikten sonra 4S'lerden verdirtiyorsun elektronu. 20'nin önündekinde zaten en sona yazandan veriyorsun. Yani şurada az önce anlattığım gibi mesela 3S1 gitti. 4S2 gitti. Tamam mı? Alırken de zaten değerlik elektronlarına bakıyorsun. 4, yani bu değerlik elektronu 4, 5, 6, 7 olursa bunlar elektron alma eğiliminde oluyor. Yani mantığını anlatmaya çalışıyoruz. Genel mantık her zaman soy gazlara benzemek diyoruz sevgili kardeşim. Geldik izoelektronik taneciklere. Ne hocam izoelektronik tanecik? Gel ben sana söyleyeyim. Bak. Hem elektron sayısı aynı olacak. Ama elektron sayısının aynı olması yetmiyor. Elektron dizilimlerinin de aynı olması lazım. Hem elektron sayısı aynı hem de elektron dizilimleri aynı olan taneciklere biz ne diyormuşuz? İzoelektronik tanecikler diyoruz. Atom numarası 20'den küçük taneciklerde direkt elektron sayıları aynıysa dizilimleri de aynıdır diyebilirsin. Yani elektron sayıları aynı olduğunda izoelektroniktir. Nasıl yani? Mesela ben sana şunu söyleyeyim. Mesela flor eksi. Bu 9'dur. Bunun 10 elektronu var. Direkt buradaki 10 elektronu yazdığında şöyle yazabilirsin. Bak 1S2, 2S2, 2P6 diye yazabilirsin. Çünkü neden arada 4S falan yok yani büyük değil bu. Ya da mesela neon 10, mesela neon 10, 10. Bunlara direkt bakıp dizmeden ya hocam bunlar mesela şöyle bak 10, 10. Elektron sayısı aynı, o zaman dizilim de aynıdır diyebilirsin. Çünkü atom numaraları 20'den küçük bak, görüyor musun? Yani buna da şöyle diyebilirsin. 1S2, 2S2, 2P6. Bak dikkat et, 20'den küçük olunca elektron sayıları aynı olursa zaten dizilimleri de aynı olur bunların, tamam mı? Bir sıkıntı yok burada. Ama 20'yi geçerse. Ehe. <clears throat> Bak şimdi sen 20'ye 20 olduğunda mesela kalsiyum 20'ye 20. Bir sıkıntı yok. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2 diye yazdın. Sonra dedin ki hocam skandiyum 21 ya, bu artı yüklenmiş, bunun da 20 elektronu var. İşte bunlar izoelektroniktir dedin. Kaldın. Bunu direkt 20 elektron üzerinden yazdığında sen kalırsın. Neden? Çünkü bak bunun nötr halinde yani 21 tane yazsaydık bu adam 4S2 3D1 diye bitecekti değil mi? Bu elektronu bu 3D1'den vermiyor ki bu adam. Nereden veriyor? 4S2'den veriyor. Buradaki bir elektronunu verdiğinde ne oluyor? 4S1 3D1 ile bitiyor değişim. Yani dizilim. Bak bunun dizilimi farklı, bunun dizilimi farklı. O zaman bunlar izoelektronik değil. Hatta mesela mangan 25 5 artı. Hocam bu da 20'dir, bu da izoelektroniktir dersen yandın. Yani bu 20'yi 1S2 2S2 diye yazarsan böyle bir dizilim bulursun. Bu yanlış. Neden? İlk önce sen ne yapacaksın? 25'e göre yazacaksın. Bunu 25'e göre yazsaydın şöyle bulurdun. 4S2 3D5 diye biterdi bu değil mi?
1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 3D5 diye biterdi nötr hali. Ama şöyle, bu adam 5 elektron verecek ya bak. İlk önce en sondan veriyor. Bu 2 elektronu veriyor. Sonra buradan da 3 elektron veriyor bak. Buradan da 3 elektron verdi bak. Bunları verdi, bitti. Sonra buradan da 3 elektron verince bak burada 2 elektron kaldı. Yani bunun elektron dizilimi de 3P6 3D2 ile bitti bak. Bu da bunun dizilimine bak, bir de bunun dizilimine bak. Bak bunun dizilimi de farklı. Yani bunların üçü de birbirleriyle izoelektronik değil. Neden? Çünkü dizilimler farklı. Tamam mı? Kalsiyum 4S2 ile biter. Skandiyum artı 20 olunca 4S1 3D1 ile biter. Mangan 25'te 3P6 3D2 ile biter. Yani bu şekilde herhalde daha nasıl anlatacağız bilmiyorum yani. Gel soruları çözelim. Bu işin ne kadar basit olduğunu görelim. Nikel 27 atomu ile ilgili aşağıda bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Şimdi nikel 27, ben bunu bir yazayım bak şöyle normal. 27 tane elektron yazacağım. 1S2, 2S2, artık öğrendik iyice, oturdu konu. 2P6, 3S2, 3P6, 4S2 dedim 20 oldu. 3D7 7 kaldı. Şimdi artı 2 yüklü iyonu 3D5 ile biter. Hocam şimdi nikel 27 artı 2 olursa bu adam 2 elektron vermiş, demek ki 25 elektron vermiş. Bak 25 elektron yazdığında kaldın. İlk önce bu normali yazacağım. Bak normali şöyle yazdım. Ben direkt birazcık şöyle online dersin nimetlerinden faydalanayım. Direkt yazdım. Normal 27 tane yazsan. Sonra de ki ben bu en sondaki elektronu verdirmeliyim. Yani dolayısıyla bu adamın bu en sondaki elektronu verirse bunun dizilimi neyle biter? 3P6 3D7 ile biter. Gördün mü? Yani dolayısıyla 4S'te elektron kalmaz. Bu 2 elektron gider burada. En sondan, yani en değeri en büyük olandan verdireceksin elektronu. O zaman bakalım. Bak bana nötrüyle alakalı soruyor. Buna da dikkat et, tamam mı? Artı 2 yüklü iyonu diyor 3D5 ile biter. Hayır, 3D7 ile biter. Bu yanlış. Tamam. S orbitallerinde 8 elektron vardır. Bak nötr için yapıyoruz bunu. 2, 4, 6, 8. Çünkü bana nötr hali için soruyor. O zaman bu doğru. D orbitallerin toplam 7 elektron içerir. Bakıyorum nötr hali D orbitallerinde 7 elektron içeriyor. Doğru seçeneğim C seçeneği 2 ve 3 olmuş olacak. Var mı sıkıntı arkadaşım? Böyle bak, soruları böyle çözeceksin. Heh, güzel soru bak bu. X 3 artı, yani 3 elektron vermiş, 3D2 ile sonlanmış. Buna göre X atomu için yargılarından hangileri doğrudur? Bak şimdi. Biz önce bir X'i 3 artı nasıl olmuş acaba? Bir anlamaya çalışalım bak. Normal yazdım. 1S2, 2S2. Bak 2, 2P, 6, 3S2, 3P6. Normal yazıyorum bak. 4S2, 3D2. Ben şu an anladım olayı. Bak şimdi. Bu adam şimdi 3 elektron verdikten sonra 3D2 ile sonlanmış ya. Bir kere bu 2 elektronu vermiş. Burada bir kere elektron kalmaması lazım. Çünkü en sondan elektron verilir. Sonra da bak demek ki bak elektron verdikten sonra 3D2 ile sonlandığına göre bunun vermemiş hali şöyle bir şey olmayacak mı? Bak şimdi anlayacaksın. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6. Bu şöyle bir şeymiş. 4S2. Buradaki 2 elektronu vermiş ama 3 elektron vermesi lazım. O zaman bu da 3D3'müş ya. Bu kadar basit. Yani şuradaki 2 elektronu vermiş. Tamam, buradan 2 elektron gitmiş. Sonra da buradan bir elektron gitmiş. Yani toplamda bu adam 3 elektron vermiş. Ve ne olmuş? 4S0 3D2 olmuş. Yani X3 artı bu. Bak burada kaç elektron var? 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6 dedim. 18, 2 de burada 20. Yani 20 artı 3'ten bunun atom numarası ne oldu? 23. E zaten buradaki 23 elektronu yazarsan sen nötr halinde bak. 4S2 3D3 olarak oldu. Var mı sıkıntı? Var mı sıkıntı? Bunun böyle olduğunu bilmem gerekiyor. Şimdi atom numarası bana nötr X için soruyor. Yani şunun için soruyor. Bunun atom numarası 25 değil 23'tür ya. Tamam mı? Bu yanlış. Küresel simetri özelliği gösterir diyor. Bak şimdi nötr hali D3 ile bitiyor. 1, 2, 3, 4, 5. Yani bu yarı dolu ya da tam dolu değil. D5 ya da D10 olsaydı yarı dolu ya da tam dolu olurdu. Küresel simetri özelliği gösterirdi. Göstermez. Yanlış. Temel halde yani bu X halinde elektron dizilimi ne yapıyor? 3D3 ile bitiyor. Evet bakıyorsun 3D3 ile bitiyor. Yani dolayısıyla bu doğru olmuş oldu. O zaman ne dedim ben? Yalnız 3 burada doğru olanı sorduğundan dolayı B seçeneğim doğru seçenek dedim. Ve geldim 3. soruma. Güzel soruydu değil mi? X24 atomu ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Buna göre verilen bilgilerden hangileri yanlıştır diyor. Burada iyonlardan bahsetmiyor ama soruyu yine çözelim. X24 bilerek bir hatırlatma olsun diye yazdım. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2 dedim 20 oldu. 3D4 dedim 24 oldu. Ama biz ne yapıyorduk? S2D4 ile bittiğinde hemen düzeltiyorduk S1D5 diye. Bir hatırlatma sana. S2D9'la da bitseydi hemen ne yapacaktık? Küresel simetriden ötürü S1D10 diye düzeltecektik. Bunu hatırladın umarım. Yani bunun dizilimi böyle değildir. Nasıldır? Şöyledir. Farklı kalemle yazayım. D1, D5 de özel bir durum vardır burada. Şimdi S orbitallerinde 8 elektron bulunur diyor. Bakalım 2, 4, 6, 7 elektron bulunur. Bu yanlıştır. Küresel simetri özelliği gösterir diyor. Evet, burada 1, 2, 3, 4, 5 hepsi yarı dolu oluyor D5'te bittiğinden dolayı. Hepsi yarı dolu olduğundan dolayı küresel simetri özelliği gösterir. 3. enerji seviyesinde 12 elektron vardır diyor. 3. enerji seviyesi başında 3 yazanlar bak. 3. Burada toplam 8 oldu. 2 artı 6 8. 5 tane oluyor. 2 artı 8 2 artı 8 diyorum. 2 artı 6 artı 5, 8 artı 5 13 olur değil mi arkadaşlar? Yani burada 12'dir demiş. Bu da yanlıştır. 1 ve 3 yanlış olacak. C seçeneğim doğru seçenek dedim. Ve sıradaki soruma geçtim sevgili kardeşim. Gel bakalım, gel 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 gel. Bak bu soru güzel bir soru. Uzun olacak çözmesi ama. Yukarıda verilen taneciklerden hangileri izoelektroniktir? Bak izoelektronik olma şartı neydi? Hem elektron sayısı, bu yetmez, bir de dizilimi aynı olacak. Bir kere direkt sayılarına bakalım. Biz ne diyorduk? Bak nötr olduğundan bunun 28 elektronu var. Şimdi 2 artı 30, o zaman bu da 28 olacak. Neden? 28 artı 2 proton sayısı diyorduk. Elektron sayısı artı iyon yükü proton sayısı da 28 artı 2 30. Tamam, 28 28. Bakacağız ona göre bak. Bu 10. Bu da 10 oluyor. 10 artı 7'den 17 yapmış oldu. Bu da 10 artı 2'den 12 yapmış oldu. 25 2 artı bak. Bu o zaman 23'tür. 23 ile 2 toplarsam 25. 26 3 artı olduğunda bu da 23'tür. 23 yani hepsinin elektron sayıları aynı. Hocam hepsi izoelektroniktir diyor muyduk kardeşim? Değil. Gel şimdi birincisi için şuraya yazalım. Nikel 28 yazdım. Tamam. Bunu yazıyorum. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 3D7 midir? 20, 27 yapmış oldu. Pardon 8'dir. Var mı sıkıntı? Şimdi çinko 2 artı. Ben ne diyordum? Kuralım neydi? Çinko 30'muş. İlk önce şu 30'a göre yazalım. Sonra elektron verdirttirip 28 elektron verdirttirelim. Tamam mı? 30'a göre yazıyorum bak. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 3D değil mi? 20, bu 10 olmuş oldu. Hocam bu adam 2 elektron verecekse nereden verecek? Buradaki 2 elektronu verecek değil mi? Buradan gidecek elektronu 2 elektron. Dolayısıyla bu ne yapacak? 3P6 3D10'la bitecek. Bak 4S2 3D8 de bitti bak. Bu D8'de bu D10'la bitecek. O zaman bunlar izoelektronik değil. Dizilimler aynı değil çünkü. Bir kere atom numarası 20'den küçükse direkt elektron sayıları aynıysa dizilimleri de aynıdır dedik mi? Evet, bunlar izoelektronik olmuş oluyor. Göster öğretmenim, göster sen. Gel ikinciyi şuraya yapayım sana. Şimdi magnezyum mesela 2 artı, gerek yok, direkt yazabiliriz burada mesela. 12 ise direkt 10 elektron da yazabilirsin de. Şöyle düşün. Ben ilk önce 12 elektron yazayım bak. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2. Oğlum 2 elektronu en sondan verecek zaten. Bu 2P6 ile bitecek. Tamam. Öyle düşün yani. Buradaki 2 elektron gitti. Diğerine bakalım mesela, kısa olsun diye yanına yazıyorum. Klor 17. Hocam şimdi bu 7 artı ya. Mesela burada 10 elektron var. Ben ilk önce 17 elektron yazayım. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P5 mi? Bak en sondan verecek. Yani buradaki elektronlarını verecek. Dolayısıyla bu da 2P6 ile bitecek değil mi? Şunlar gidecek. 7 elektron vermesi lazım bu adamın. Dolayısıyla ikisi de 2P6 ile bitiyor bak. Hani 20'den küçükse direkt elektron sayıları aynıysa dizilim de aynıdır diyebiliyorduk. Onun notunu eklemiştik. Gel bakalım üçüncüsü için şuraya yapalım.
Mangan 2 artı 25. Gel ben şimdi. Mangan 2 artıymış. 25'miş. İlk önce 25'e göre bir yazalım biz. Tamam mı? 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 3D5 yazdım. Şimdi bu 2 artıymış ya. Bunun 23 elektron olacak değil mi? 23 artı 2 25. Hocam 2 elektronu D5'ten mi veriyordu? Hayır ya. Bu 4S2'den 2 elektron veriyordu. O zaman bu ne yapacak? 3P6 3D5 ile bitecek. Tamam, gel bakalım diğerine bakalım. Demir 26 3 artı. Şimdi bakalım demir 3 artıymış. Proton sayısı da 26'ymış. Şimdi ilk önce ben 26'ya göre yazıyorum. 1S2, 2S2 nötr düşünüyorum yani. Elektron vermemiş halini düşünüyorum. 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 3D6 nötr olsa böyle olurdu. Bu adam şimdi 23 olacak. Neden? 23 artı 3 26, yani 3 elektron verecek. Hocam ikisini buradan verecek. Bu 2 elektron gitti. Birini de buradan verecek. Yani buradan da bir elektron gidecek. O zaman ne olacak bunun dizilimi? Burası 3P6 ise bu da 3D5 ile bitecek. 4S'tekiler de gitti zaten. He bak bu da 3P6 3D5 ile bitmiş. Bu da 3P6 3D5 ile bitmiş. Bak bunlar aynı dizilimle bitiyor. Dolayısıyla bunların da elektron dizilimleri aynı oluyor. Yani kontrol etmen lazım, tamam mı? 20'den büyükse de hocam direkt izoelektronik değildir demiyorum. Olma durumları da oluyor. O zaman 2 ve 3 burada izoelektronik, D seçeneğim izoelektroniktir dedim. Nasıl soruydu? Güzel soru değil mi? Geldim 5. soruma. Nötr X atomunun kütle numarası 40'tır. Bu atomun artı 2 yüklü iyonu ise 3p6 orbitaliyle bitmektedir diyor. Buna göre periyodik sistemdeki konumu aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi biz ne yapıyorduk? Şuraya bir X atomu yazıyorduk. Bunun kütle numarasını sol üst tarafa yazıyorduk. 40. Şimdi artı 2 yüklü iyonu 3p6 ile bitiyorsa yazalım şimdi. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6. Bak burada toplam ne var? 18 elektron var. 18 artı 2'den proton sayısı 20. Atom numarası 20'den küçük, yani 4S, yani 3D'lere gelmiyor burada. Gerek yok. Direkt böyle anlayabiliyorum. 18 artı 2'den 20. Bunun nötr hali 20. Ben yeri bulurken nötr haline göre yazıyorum. Çünkü bir atom elektron verirse periyodik sistemdeki yeri değişir mi ya? Bak şöyle deme sakın. Hocam 3. periyot falan oğlum 2 elektron verdi diye periyodik sistemdeki yeri mi değişir? Hayır. Nötrüne göre yazacaksın yani. Bunun 20 elektron varkenki halini yazacaksın. O zaman gel yazalım 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2 diyorduk. O zaman bu ne yapacak? En sondaki bu 4S'teki elektronlarını verecek ve artı 2 olacak. Ama bana yerini soruyor. O zaman en büyük S değerine baktım, değil mi? Bu 4. periyotta olduğunu bana gösterdi. S2 ile bitenler de 2A grubuydu. 4. periyot 2A grubu. Değil mi? 4. periyot 2A grubu, D seçeneğim doğru. Hocam bu X'i şöyle de yazabilirdim bak. Hani eski usul yapayım kolay olsun bak. 2, 8, İkinci katman maksimum 8. İlk 20 element için böyle yazabiliyorduk. 18 oldu. Son katmana da 2 yazdım. Yani şey yapıyorum aslında bak. Burada 2 elektron var. Burada 8 elektron var. Burada 8 elektron var. Burada 2 elektron var diyorum aslında. O zaman en sondaki bu 2 elektronu verecek demek. Burada yeri bulurken de bize buradaki katman sayısı periyotu veriyordu. 4. periyot dedik. Son katmanda 2 elektron olduğundan dolayı da 2A grubu olduğunu bunun direkt yine bu şekilde de söyleyebilirdik sevgili kardeşim ve atomdan iyona kısmının da bir güzel sonuna geldik. Eminim ki sana faydalı. Güzel bir ders olmuştur inşallah. Bak şöyle bak, 2 sayfa anlattım sana. Güzel, fena da sürmedi, 25 dakika. İdeal bir süre bence, 20-25 dakika ideal de bazı da videolar mecbur uzuyor. 50 dakika falan olan videolarımız var. Kusura bakmayın o yüzden. Burada kaldık. Bundan sonraki kısımda periyodik özelliklere geçeceğiz. Atomik yarıçap, bu periyodik sistemdeki başka başka elementlerinin çaplarından bahsedeceğiz. İyonlaşma enerjilerinden ve elektronegatifliklerinden bahsedeceğiz. Bizi 2 ders daha bekliyor. 2 ders daha attıktan sonra okuldaki yere büyük bir ihtimal yetişmiş olacağız. Dinlediğin için teşekkür ediyorum. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere arkadaşım.